Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hazırlarken televizyonda Merkez Bankası Başkanımız Sayın Gaye Erkan'ın istifa ettiğini ya da görevden affını istediğinin haberini gördüm televizyonda ve hazırlamakta olduğum videoma ara vererek bu konuyla ilgili yorumumu paylaştım. Geniş değerlendirmem videonun sonunda ilkin kısa bir giriş yapmıştım videoma. Altınla ilgili bir değerlendirme yapmıştım. Onun akabinde bizi neler bekliyor Sayın Gaye Erkan'ın istifasından sonra bunların hepsini detaylı bir şekilde videomun sonunda açıkladım. Bu yorumumu videonun sonunda bulacaksınız. Bunu belirtmek istedim. Bir haftayı daha geride bıraktık. Altın cephesinde neler oluyor? Akşam düşüşler vardı biliyorsunuz. Bunları inceleyeceğiz. Borsa tarafında yükselişler birbirini izliyor. Bu konuya da detaylı bir şekilde bakacağız. Dolar TL tarafında önümüzdeki günlerde ne olabilir? Yükseliş gelecek mi? Zaten ufak ufak yükselişleri görüyoruz. Bunlar hızlanacak mı? Hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bugünkü bu videomuz neler yapmalıyız? Bizi önümüzdeki hafta ve önümüzdeki haftanın da ötesinde neler bekliyor? Nasıl pozisyon almalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunları inceleyeceğiz. Fakat öncesinde bizim motivasyonumuz için arkadaşlar lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Sizin beğenileriniz bizim için hem motivasyon kaynağı hem de videolarımızın daha çok izlenmesine ve ön plana çıkmasına neden oluyor. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi altın tarafıyla başlayalım isterseniz. Altında gün içerisinde gerçekten güzel yükselişler gördük. Dolar endeksi 103'ün altına gelmişti. ABD 10 yıllıkları %4'ün altına gelmişti. Bunlar hep ons altını destekliyordu. Zaten biliyorsunuz jeopolitik riskler bunlar da hep ons altını destekleyen olgulardı. Fed'in faiz kararından sonra Mart ayında faiz indirimi olmayacağını öğrendik. Piyasalarda öğrendi. Zaten piyasa büyük ölçüde bunu fiyatlamıştı. Düzeltme çok büyük oranda olmadı ve ons altın gün içerisinde 2057 dolarları gördü. Fakat akşam 16.30'da ABD verileri geldi. Neydi bu veriler? İşte tarım dışı istihdam verisi. Beklenenin iki katı geldi. Yani böyle de olur mu, bu nasıl bir beklenti diyeceksiniz ama eğer Fed manipülasyon yapmak istiyorsa, piyasayı yönlendirmek istiyorsa oluyor. Saatlik kazançlar da yüksek geldi. İşte işsizlik başvuruları da Fed'in elini güçlendiren nitelikteydi ve ons altında bir dalgalanma gördük, düşüş gördük. Yani öyle çok sert bir düşüş denecek bir düşüş değildi. Mesela şu anda bakıyorum %0.86 bir düşüşte 2037'lerde. Yani öyle çok sert öldüm bittim bir düzeltme değildi. Hatta 10 yıllıklar ve dolar endeksi buna çok sert tepki verdi. Dolar endeksi birden 103'ün üzerine çıktı. Şu anda 104'lere, neredeyse 104 olmak üzere 103.99 ABD dolar endeksi. 10 yıllıklarda 4.04, %4.04.
04. Bir anda her şey değişti, tersine döndü. Fakat hep söylediğimiz bir şey var. Veriler nasıl olursa olsun altın, ons altın yani sadece verileri fiyatlamıyor. Jeopolitik riskleri de fiyatlıyor. Biliyorsunuz şu anda Orta Doğu'da hiçbir şey düzelmedi. Hiçbir şey pozitif anlamda bir haber akışı içermiyor. Hatta üzerine eklenenler oluyor. Nedir bu? Amerika hala İran'a bir cevap verecek. Bu cevap nasıl olacak? Piyasalar şu anda tedirgin. Herkes tedirgin. Bu da ons altın, ons gümüşü destekliyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Çünkü eğer ki böyle bir veri gelse ki buna Fed çok dikkat ediyor. Ons altının yerle bir olması lazım. Şimdi çok fazla uzatmadan gram altın tarafına geçelim. Gram altın bugün gün içerisinde bankalar arası piyasada 2014 TL'ye kadar yükseldi. Ve sonrasında işte bu veriden sonra gram altının da 1994 TL'ye düştüğünü gördük. Peki bu kalıcı mı? Bu ne kadar sürecek bu? Hayır arkadaşlar, bu kalıcı değil. Bu verinin de etkisi pazartesi, salı günü geçecek ve piyasalar altın, özellikle gümüş kaldığı yerden devam edecek. Şimdi burada o gram altını destekleyen dolar TL tarafına bakacak olursak. Şimdi dolar TL'de bizi ne bekliyor? Dolar TL hep böyle ufak ufak mı artacak? İşte bazen 0.30, bazen %0.45. İşte şu anda bakıyorum 30 lira 44 kuruş dolar TL kuru, %0.57 bir yükseliş var. Bu ne zamana kadar sürecek? Şimdi buna oturur hesaplar bakarsanız işte 32-33'ler gibi bir seviyeden seçime kadar gidecek gibi görünüyor. Fakat bir yandan da Merkez Bankası'nın rezervlerinde azalma görüyoruz. Bu neden? Çünkü her gün yani vadesi gelen KKM'deki TL dönüşümlü mevduatların bir şekilde piyasada döviz talebi oluyor ve bu döviz talebinin karşılanması lazım. Bu döviz talebi arttıkça doların ateşi yükseliyor ve onu kontrol altına almak için, müdahale etmek için çok daha fazla rezerv kullanmak gerekiyor. Ve şu anda da saat 22.12 ve Hafize Gaye Erkan affını istemiş. Merkez Bankası Başkanlığı görevinden affını istemiş arkadaşlar. Bunu da bu videoyu kaydederken öğrenmiş bulunuyorum. Acaba bunun etkileri pazartesi nasıl olur? Tam bunu anlatırken, bunları anlatırken böyle bir haberle karşılaştım. Şu anda televizyondan bakıyorum. Devletimize ve milletimize hizmet edebilmek adına bugüne kadar yorulmadan gece gündüz görevimin başında yer aldım. Gelinen noktada ekonomi programımız meyvelerini vermeye başlamıştır. Rezervlerdeki artış, ekonomik veriler bu başarının göstergesidir. Tüm bu olumlu gelişmelere karşın kamuoyunun malumu olduğu üzere son dönemde şahsıma yönelik büyük bir itibar suikasti kampanyası düzenlenmiştir. Bu süreçten ailem ve daha az ailem etkilenmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ilk kadın başkanı olma gururunu yaşamama vesile olan Sayın Hazine ve Maliye Bakanımıza ve yaklaşık 9 aydır bu görevi beraber sürdüğüm, gece gündüz demeden özveriyle çalıştığım mesai arkadaşlarıma teşekkürü borç bilirim demiş. Evet arkadaşlar, bu sürpriz oldu. Ben böyle bir karar olabilir ama bu kararın bu kadar erken olmasını beklemiyordum. Seçimden sonra olur diye düşünüyordum. Fakat olmadı. Şimdi bizim de bu videomuzun konusu Sayın Hafize Gaye Erkan'ın istifası üzerine olacak. Böyle tamamlanacak gibi geliyor bana. Evet, görevden affını istemiş fakat acaba bu kabul edilecek mi onu bilmiyoruz. Ama görevden affını istediyse bu kamuoyuna yansımadan kapatılabilirdi. Bence bu affını istemesi kabul edilecek gibi geliyor bana. Arkadaşlar, pazartesi piyasalarda tam da dolar TL kurunu anlatacaktım. Bir volatiliteye neden olabilir. Bu nerede bir volatilite olabilir? Arkadaşlar hepsine hazırlıklı olalım. Borsada bir volatilite görebiliriz. Bir düşüş olabilir. Umarım olmaz. Dolar TL'de bir yükseliş görebiliriz. Umarım yine bu da olmaz. Bu tür bir çalkantılı bir pazartesi göreceğiz arkadaşlar. Ben bunu düşünüyorum. Ve zaten bunun da, bu açıklamanın da Cuma günü yapılması bir tesadüf değil. Bu aynı zamanda uluslararası kamuoyunda nasıl yankılanır? Biliyorsunuz bir yabancı sermaye girişi beklentimiz var. Onların da işte şu andaki mevcut ekonomi yönetimine olan sürekli söyledikleri bir söz var. İşte kadrolar kalıcı olacak mı? İşte ortodoks politikalar devam edecek mi? Rasyonel zeminde devam edilecek mi? Seçimden sonra da bu devam edecek mi diye. Umarım bunun çok büyük etkisi olmaz. Yani içeride dolar TL'ye ve borsaya kısa süreli bir volatilite olarak etkisi olacaktır ama yabancı piyasalarda etkisinin sınırlı kalacağını düşünüyorum. Tabii bu benim şahsi düşüncem. Yani yabancı sermayenin gelmesi açısından. Çünkü Merkez Bankası Başkanı olarak bir başkası gelecektir ve bayrağı kaldığı yerden taşıyacaktır ve yine aynı politikalar devam edecektir diye düşünüyorum. Bunu belki yabancıya izah etmek daha kolay olacaktır. Ama pazartesi günü sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Bakalım gelişmeler ne yönde olacak? Yeni Merkez Bankası Başkanı kim olabilir diye bana soracak olursanız Cevdet Akçay olabilir diye düşünüyorum. Şu anda Merkez Bankası yardımcılarından. O da kendisi de bu görevi başarıyla yapabilecek biridir. Buna inanıyorum. Evet, söyleyecek çok fazla bir şey yok. Daha geniş yorumlar yapmak için henüz erken. Fakat pazartesi günü dolar TL, borsa ve tabii dolar TL'nin volatil hareketleriyle kısa süreli de geçici de olsa gram altında, gram gümüşte hareketlilikler olacaktır. Evet arkadaşlar, Daha farklı yorumlar yapacaktım dolar TL ile ilgili ama bunu hiç ummuyordum böyle bir şey olacağını. Artık bundan sonra pazartesiyi görmeden bir yorum yapmam çok mümkün olmayacak. Hem borsayı değerlendirecektim neler yapabiliriz diye, hem dolar TL tarafında, ama hepsi şu anda hazırlıklarımın, düşüncelerimin hepsi bir anda çöp oldu. Artık yeni bir strateji kurmak zorunda kalabiliriz. Önümüzdeki hafta önemli oldu bu açıdan. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.